Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kısmet işlemi yapacağız. Kısmet işlemi nedir? Kısmetinizin açılması için yapılan ufak bir işlem. Bu işlemi nasıl yapıyoruz? Şimdi aşağıda gördüğünüz yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın telefonla ekran görüntüsünü alın ve bilgisayar çıktısını alın. Evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte güzel ve olumlu sonuçları alacaksınızdır. Eğer ki ayrıntılı bakım yaptırmak isterseniz Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşabilirsiniz. Orada da sizlere ayrıntılı bakım yapıyorum. Herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Bakımlarımız ücretsizdir arkadaşlar. Tek yapmanız gereken bizi takip etmek. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere kaşık büyüsü nasıl bozulur bunu anlatacağım. Bu hazırladığımız işlem kaşık büyüsünü bozar ve sizin huzura, sükunete karışmanızı sağlar. Bu hazırladığımız kağıdı telefonla ekran görüntüsünü alalım. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısını alıp adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Ve bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde üzerinizdeki bütün büyü ve muskaların bozulduğunu göreceksinizdir. Aynı zamanda ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim Ercüment Hocam Instagram kanalından, yani şurada yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazması yeterli. Bunu yapan tüm kardeşlerimin bakımlarını ücretsiz olarak yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum arkadaşlar.